Merhaba sevgili Esaret tutkunları, nasılsınız? Yine heyecan dolu, sürprizlerle dolu bir bölümün analizine başlıyoruz. Ama önce size bir şey sormak istiyorum. Hira ve Orhun'un o beklediğimiz büyük kavuşma anını görmek için sabırsızlanmıyor musunuz? Benim gibi bu aşk hikayesine gönül veren herkesin aynı heyecanla ekran başında olduğunu biliyorum. Malum dizimizin temposu her geçen bölümde artıyor. Bir yanda Afife'nin bitmek bilmeyen entrikaları, diğer yanda Hira'nın içine düştüğü çaresizlik. Ama tüm bu fırtınaların ortasında Orhun ve Hira aşkının yeniden filizlenmesini izlemek hepimizin en büyük dileği, değil mi? Eğer siz de Afife'nin oyunlarının son bulmasını ve Hira ile Orhun'un mutlu bir yuva kurmasını istiyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Hadi gelin sayımızı birlikte görelim. Bugün dizinin dört yüz otuzuncu bölümünde yaşanacak olayları birlikte analiz edeceğiz. Büyük sırlar açığa çıkacak mı? Hira kalbini Orhun'a açacak mı? Orhun, Hira'nın sakladığı gerçekleri öğrendiğinde nasıl tepki verecek? Dahası Aziz ve Elif cephesinde de büyük sürprizler bizleri bekliyor. Çifte düğün ihtimali var mı? Tüm bu soruların cevabını konuşacağımız bu bölüm gerçekten dolu dolu olacak. O halde hiç vakit kaybetmeden, sizi daha fazla merakta bırakmadan analizimize başlayalım. Hira gerçekler ortaya çıkarsa Orhun'un Sahra ile birlikte olacağını ve kendisinden uzaklaşacağını zannediyor. Ancak Hira'nın bilmediği bir şey var. Gerçekler tam da onun düşündüğünün tersi. Orhun, geçmişte Hira'nın hamile olduğunu hiç öğrenememişti. Bunun sebebi de Afife'nin Hira'ya söylediği büyük bir yalandı. Hira, Afife'nin bu yalanlarından habersiz ve bu yüzden her şeyden korkuyor. Ama bilmediği bir gerçek. Bu bölümde Orhun, gerçekleri Hira'nın ağzına, çünkü Hira'nın böyle önemli bir şeyi ondan saklamasına anlam veremeyecek. Etmeyin, bu kızgınlık uzun sürmeyecek. Çünkü Orhun bu durumun arkasında Afife'nin olduğunu anlayacak. Afife'nin entrikaları birer birer ortaya çıkarken, Orhun onu tamamen hayatlarından çıkın. Bu süreçte Hira'ya karşı duygularını daha net bir şekilde ifade edecek ve ona evlenme teklif edecek. Yepyeni bir başlangıcın kapılarını aralayacak. Hira'dan barışacak ve evlenme kararı alacaklar. Aziz ve Elif cephesine gelirsek, ancak Gürbüz Elif'in yaşadığını öğrenecek. Bunun ardından Gürbüz'ün Elif'e zarar vermeye çalışabileceğini düşünüyoruz. Ama Elif'in bu durumu engellemek için Aziz'i koruyacak büyük bir hamlesi olacak. Elif, Aziz'in hayatını kurtarırken bu ikilinin arasındaki bağ da için ona evlenme teklifinde bulunacak. Elif ise bu teklifi önce kabul etmeyecek kadar asil bir duruş sergilediğinde ona evet diyecek. Tüm bu olaylar çifte düğün ihtimalini güçlendiriyor. Belki de Nazmiye Yılmaz hepimize bir sürpriz yapar ve hem Orhun ile Hira'nın hem de Aziz'le Elif'in düğününü aynı anda izleriz. Sizce Hira'nın yerinde olsaydınız, Orhun'a gerçekleri söyler miydiniz? Mutlaka aşağıya yazın, fikirlerinizi merak ediyorum.
Böylece analizimizin sonuna geldik. Daha fazla analiz ve içerik için abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.